Veya teneke kutudan gofret yemek gibi. Veya elvan gazozu içmek gibi. Ne bileyim leblebi tozuyla ölmek gibi. Ölmedik ama ölümden döndük kaç kere. Mezat bir yarış ortamıdır. Şimdi insanların, her insanın içinde bir ego vardır. Her insan yarışmayı veyahut da bir başkasıyla mücadele etmeyi sever. Bir başkasına üstün gelme, onun e, verdiği değerin üstüne çıkma çabası o insanın içindeki egoyu tatmin ediyor. Ama şunu söyleyeyim, birçok şey satıyoruz. Mesela bayrak satmıyoruz. Mustafa Kemal tablosu satmıyoruz. Bizim için özellikle önemli, e, duygusal anlamda e, bağlandığımız ürünler olduğu için onları satmıyoruz, onları hediye ediyoruz. Yani e, değerini biçemediğin bir şeyi nasıl satacaksın ki? Yani şimdi sen Türk bayrağına kaç para değer biçebilirsin ki kaça satacaksın? Peki efendim, hoş geldiniz. Bir salı mezatımıza daha. Gene karşınızda ben varım. Sizin adınıza üzülerek söylüyorum, mezatı ben sunacağım. Hazır mıyız dostlar? bin dokuz yüz yetmiş bir Eylül ayında İstanbul'da doğdum kardeşim. Doğma büyüme Bakırköylüyüm. Hatta Bakırköy Yeni Mahalle Kadın Doğum Hastanesi'nde doğmuşum. Bunu herkese söylerim. O kadar Bakırköylüyüm yani. En son üniversite hayatım diş hekimliğinde okudum. Fakat bitirmedim. Yapamadığım bir meslekti, sevemediğim bir meslekti. Bıraktım. Şimdi benim ailem yurt dışında yaşıyordu o dönem. Almanya'da yaşıyordu. Ben İstanbul'da yalnız yaşadım. Benimki biraz şımarıklık oldu. Açık söylemek gerekirse birçok insanın erişmek istediği noktayı biz şımarıkça bir tavırla terk ettik. O da ailemin bana tanıdığı iktisadi rahatlıktan kaynaklanıyor. Bir de meslek olarak kendime çok fazla giydiremedim, çok özümseyemedim o işi. Ailemin bana tanıdığı iktisadi şımarıklığı maalesef çok tepkiyle karşılaştım ama yapacak bir şey yoktu. Herkes bence, ben mesela çocuklarıma da telkin ediyorum. Sevdiği işi yapsın insanlar. İlerleyen tarihlerde kendi atölyemi ve kendi pazarımı oluşturdum. Mobilya işi yaptım. Böyle eski ürünleri alıp tamir edip satmaya başladık. Özellikle ahşap eski ürünleri. Sonra bir şekilde bu işlere bulaştık. Yaklaşık on on iki sene evvel bu işlere bulaştık. Bulaştık derken yani bu bulaşıcı kötü bir hastalık olduğundan değil ama insanın aklına nüfus edince devamlı surette bu işlere iştigal etmek istiyorsun. Akabinde bu zevkli olduğuna inandığım işi, daha az stres olduğum, olduğuna inandığım işi kendime meslek edindim. Ee, yaklaşık işte on bir on iki senedir de pazarlarda tezgah açtık, mezatlar yaptık, mal kovaladık. En son halimizi gördün zaten. En son da Üsküdar'a kadar geldik. Evet, güzel bir seyyar saatimiz var. Görüldüğü gibi deri kabında. Kapak sadece ayrılmış, yapışması lazım. Teklifle mezatta elli geldi, elli liraya altmış yoksa altmışa, yüze sat, yüz liraya sat. Değil mi? Erbay yüz lira.
Vay! Mezat mal almanın yanında görsel bir şovdur. Ee, insanlar oraya hem bir konu hakkında bilgi edinmek hem de o şova şahit olmak için gelirler. Buna stand-up da diyebilirsin, tiyatro da diyebilirsin. Ee, biz orada insanların hem dikkatlerini üç dört saat boyunca üstümüzde tutmaya çalışırken hem de onların dikkatini çekebilecek ürünlerin dikkati bile, dikkati çekilecek taraflarını anlatmaya çalışıyoruz. Neden insanlar geliyor? Ben kendimden söyleyeyim. Ben seksenlerde, yetmişlerde çocuktum, seksenlerde genç delikanlıydım, doksanlarda erişkinlik sıfatına ulaştım. Fakat o dönemlerde Türkiye'de birçok şeyden yoksunduk biz. Paramız olsa bile birçok şeye ulaşamıyorduk. Ya yurt dışındaydı, ya çok pahalıydı ya da Türkiye'de çok sınırlı sayıda vardı. Şimdi insanlar bu yaşa geldiğinde, benim yaşıma geldiğinde misal, o, o zamanlar ulaşamadıkları birçok ürünü şimdi çok makul fiyatlara alabilme ihtimalleri oluyor. Yani ben herkesten diyorum, ay ben çocukluğumda bunu çok istemiştim, alamamıştım. Ay işte kuzenimin vardı, benim yoktu. İnsanlar alıp bunları resmen kırk yaşında, elli yaşında insanlar on iki yaşındaki, on üç yaşındaki çocuklar gibi oynadıklarına şahit oldum. Ve hatta o sevinci, o çocuksu tavrı yüzlerinde gördüm. Bir kere insanlar geçmişlerinde hasret veyahut da erişemedikleri unsurlara bu yaşta küçük maliyetlere ulaşmanın heyecanını yaşıyorlar ve kendilerini bu noktada tatmin ediyorlar. İkincisi de mezat bir yarış ortamıdır. Şimdi insanların, her insanın içinde bir ego vardır. Her insan yarışmayı veyahut da bir başkasıyla mücadele etmeyi sever. Şimdi siz isterseniz on bin liralık ürünü on liradan açın. İnsanların içinde birbirleriyle mücadele etme, birbirleriyle yarışma duygusunu tetiklerseniz, ki ben bunu doğru yaptığıma inanıyorum, o ürünü on bin liradan fazlaya bile satarsınız. Niye? Çünkü bir başkasına üstün gelme, onun e, verdiği değerin üstüne çıkma çabası o insanın içindeki egoyu tatmin ediyor. Bu da çok önemli bir faktör, çok önemli kullanılacak bir unsur. E, biz burada insanların bu e, taraflarını kullanıyormuş gibi gözüksek de terapi anlamında aslında onlara yardımcı oluyoruz. Yani o e, hafif ilkel, hafif şiddet dolu duygularını e, tatmin ediyoruz. Ne isteyeceğiz buraya İsmail amca?
Şimdi üç tane var.
Heh.
yüz yirmişerden eser.
Vallahi eski antika değil İsmail amcam.
Öyle mi?
Ha, yani
Ne yap?
yani o sizin söylediğiniz rakamı hayatta yapmaz.
O zaman ha.
E, iki bin onlu, iki bin onun başından, iki bin on bir iki bin on ikiden beri neredeyse on, on sene olmuş. Çok amatörce başladım ama on senedir, on bir senedir bu işi yapıyorum diyebilirim kardeşim. Antikacı diyemiyoruz kendimize, biz ikinci elciyiz. Nitelikli, kaliteli, dekoratif ikinci el alıp satıyoruz biz. Çok az antikayla iştigal ettik ama bizim genel tabirimiz antikacılık ya. Veyahut da antikacılarla muhatabız ya. Çok acemi, çok çömez olduğumuz dönemler oldu. Çok saçma sapan ürünlere çok fazla fiyatlar verdiğimiz zamanlar oldu. Çok vakit kaybettiğimiz oldu ama ben bunu şuna benzetiyorum. Ticari hayatımın yüksek lisansını bu işte yaptım. Ne yaptım? Bir sürü ürünü aldım, zararına sattım, aldım, satamadım, attım, kırdım. Bir de sakar bir adamım ben. Bir ürünü bir yerden bir yere taşırken kırabiliyorum. Özellikle cam ve porselen çok fazla girmiyorum ama çok fazla var etrafta. Farkındaysan rafta ben uzak duruyorum onlardan. Çok ürün heba ettim. E, ne oldu? Hani eskiler atölyede çalışan ustanın yanındaki çırak elini kolunu kesince derler ya sanat giriyor. Hani sanat öğreniyor, sanat giriyor. E biz de zarar ederek maalesef o sanatı öğrendik. Neyi almayacağımızı veya neyi kaça alacağımızı, aldığımız ürünü kaça satabileceğimizi zaman içinde öğrendik. Şimdi çok şükür çok daha az hata yapıyoruz. E, yeri geliyor e, aldığın fiyatın yarı fiyatına, umut ettiğin rakamın yarı fiyatına satış yapıldığı oluyor. Dolayısıyla da e, hani üzülmüyor muyuz? Bazen. Fakat şöyle bir gerçek var. E, biz totale bakarız. Mezatçının e, kabaca hesabı şöyle olur. Birey birey tek tek ürünlerin karlarına değil, alınan ürünlerin toplamda ne kadar topladığına bakıp kar mı zarar mı ettiğimize bakarız. Yoksa tek tek ürünlerin maliyetleri üzerine hareket edersek bu bizde ciddi bir hüsrana sebep olabilir. Bir kere son alıcı var. İkincisi rekabet duygusu var. Üçüncüsü mezat ortamı biraz zehirlidir, insanı gaza getirir. Bunların üçü bir araya geldiğinde ürünün reel fiyatının biraz üzerinde rakamlar ortaya çıkabiliyor. Ama biz burada daha ziyade esnafa satış yaptığımız için bizim fiyatlarımız Çengelköy veya Balat'a kıyasla biraz daha düşük olabiliyor. Ben de kendi adıma koleksiyon yaptığım dönemler oldu. Ben mesela piyasada D C A S diye bilinen bir on sekiz e, koleksiyon arabalar biriktirmiştim. Yaklaşık yüz küsür tane. Birkaç ay evvel onları yüz küsür bin liraya sattım. E, koleksiyon tamamını bir seferde devrettim. E, bir yağlı boya tablo satmıştım imzalı seksen küsür bin liraya. Önemli bir kişinin imzalı yağlı boya tablosunu satmıştım. Ama şunu söyleyeyim, birçok şey satıyoruz. Mesela bayrak satmıyoruz. Mustafa Kemal tablosu satmıyoruz. Bizim için özellikle önemli, e, duygusal anlamda e, bağlandığımız ürünler olduğu için onları satmıyoruz, onları hediye ediyoruz. Bu bir, yani bu bir gelenektir kardeşim. Hani değerini biçemediğin bir şeyi nasıl satacaksın ki yani? Şimdi sen Türk bayrağına kaç para değer biçebilirsin ki kaça satacaksın? O yüzden biz duygusal anlamda e, milliyetçi duygularımızın bize verdiği dürtüyle bu kararı aldık. Eminim ki birçok yerde de böyledir, sırf bizde değil. Vallahi şimdi açık söylemek gerekirse mezat veya da müzayede ortamını herkesin tatmasını isterim.
Ee, en güzel tarafı öncelikle nostalji yaşıyorsun. Vintage denilen bir olay var. Belli bir dönemde insanların ulaşamadığı bazı ürünler bizim burada çok güzel şekilde sunulup çok makul fiyatlara edin, yani sahiplendirilebiliyor. Bununla birlikte bir de e, işin en başta söylediğimiz şov boyutu var ya. Şimdi insanların herkesin her şeyi bilmesi mümkün değil belki. Ama belli ürün bazı şeylerde geçmişine dair bazı konularda kanaat edinmek, bilgi edinmek de güzel bir şey. Yani ben çocukluğumda görmezden geldiğim bazı şeylere şu anda alıp satıyorum ve o ürünler hakkında aklın almayacağı şeyler biliyorum. Ne gereği varsa diyorsun belki de. Ama var işte. Çünkü bunlar bizim geçmişimizde çok tatlı anılar oluşturmuş unsurlar. Şey gibi, püsküvit arası e, lokum gibi. Ya arkadaşım benim iki tane kızım var. Bisküvit arası lokum diye tuhaf bakıyorlar. Ama o kadar güzel bir şeydi ki. Veya teneke kutudan gofret yemek gibi. Veya elvan gazozu içmek gibi. Ne bileyim leblebi tozuyla ölmek gibi. Ölmedik ama ölümden döndük kaç kere. Şimdi bu insanın aklına yer ettiyse şu anda teknoloji çağını yaşayan ve benim gözümde çok kısmetsiz olan o çocukların bazı konularda bizim bilgilerimizi paylaşıp bir kısmına sahip olmaları bence ileriye dönük daha nitelikli bir nesil yaşatma, yetişmeye sebep olabilir. İnsanlar böyle şeylerden kendilerini alıkoymasınlar. Eski deyip veyahut da ikinci el deyip veyahut da işte ee, bunlar modası geçmiş deyip burun kıvırıp bence ötekileştirmesinler, biraz yaşamaya çalışsınlar.